Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte nasıl profil fotoğrafı, işte resim nasıl yapılır kanalıyla ilgili onu göreceğiz. Şimdilik bir masaüstü arka planı buluyoruz. Mesela G T A beş görüyoruz. Görsellere gireriz. Evet. Hmm, buradan bir tane bulalım. Şu olabilir. Bekliyoruz biraz netleşsin. Bakın arkadaşlar. Bu güzel. Bu güzel. Aynen bu güzel. Öbürkülerle hiç uğraşamam. Bunu farklı kaydediyoruz. Yazalım buraya. Sıfır. Tamam. Şimdi sayfamızı açalım. Bir dakika arkadaşlar. Bu Pixlr'nin de size linkini vereceğim aşağıda. Burada iki tane ok işareti çıkıyor aşağı doğru. Ona tıklıyoruz. Ve buradan Pix Express'e tıklıyoruz. Sonra bir dakika. Sonra Browse'e gelip Browse. Ben fotoğrafını çekiyorum. Bizim sıfırda. Tamam. Koyduk buraya. Buradan Ta'ya gelin. Ta yazıyor. Bir sürü yazı tipleri var. Ben bunu seviyorum. Bunu da. Buradan de aynen. Tam yazım çıktı. Buradan K şöyle yapalım. Yok. Yok bir dakika. Kasklı kafa yapalım şunu. Şöyle yapalım. Hatta. Olmayacak. Çok beyaz gözüküyor. Kaslı kafa yazalım. Bir dakika. Rengi. Şöyle olsun. Aa, yeşil yapalım ya. G T A'nın rengi yeşil. Oo, mavi çok güzelmiş arkadaşlar. Mavi yapacağım. Sonra Apply'e basıyoruz. Sonra bir daha basıyoruz. O sefer kanalımızın O K K yazıyoruz. Buradan ne yapalım? Ama şunu şöyle düz yapmak. Heh. Böyle yapalım. Bunda ne renk yapalım arkadaşlar? Bunda şu yapalım. Hı, güzel oldu. Yapalım. Sonra buradan e, save'e giriyoruz. Save'e tıklıyoruz. Sonra buradan en ortaya çekelim. Çünkü buraya çekince hiçbir yerde masaüstü arka planı falan yapamıyoruz. En ortaya çekin. Oluyor. He. Save'e tıklayın. Burada yine sıfır diye kay ama var. He.
İki tane sıfır koyalım bu sefer de. Sıfır sıfır. Tamam. Koydum. İmge save oldu. Sonra hemen şeye geçelim. Hemen masa üstüne geçelim. Videoyu durdurdum bu arada. Ben hata verdi. Heh. Hmm, sıfır sıfır. Heh. Şu dedim arkadaşlar. Bu olması lazım. Heh, bu. Ona şimdi masaüstü arka planı yapıyoruz. Ve net bir şekilde çıkıyor. Yani. Nasıl arkadaşlar? Beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Video bitmiyor. Hoşça kalın. Heh, bitti.